kırk beş ülkeden yaklaşık on bin hayran Kazak şarkıcı Dimash Kudaibergen ile uzun zamandır beklenen buluşma için Almatı'ya geldi. Onlar sanatçının doğum gününe özel düzenlenen hayran buluşmasında onu tebrik etme fırsatı buldular.
Happy birthday to you. Туған күнің құтты болсын! Вау, қымбатты достар, қараңыздаршы, қаншама жүректер!
Buluşmada hayranları ünlü şarkıcıyla direkt iletişim kurabildiler. Müzisyen yaratıcılıkla ilgili planlarından bahsederek Ekim ayında New York'taki ünlü Madison Square Garden'da solo konseri düzenleneceğini belirtti. Ünlü sanatçı ayrıca Kazakistan, İspanya, A B D, Rusya, Kolombiya, Şili, Türkiye ve diğer ülkelerden gelen hayranlarının sorularını da yanıtladı.
I think uh, not only from uh, his extraordinary
Dimash'ın sadece olağanüstü sesinden değil, aynı zamanda kendine özgü tarzından, kültüre olan bağlılığından ve Türk dünyasıyla olan bağlarından da derinden etkilendim. Ülkemle ve kendimle derin bir bağ hissettim. Hem kendi kültürüne hem de başkalarının kültürüne saygı duymasına çok takdir ediyorum. Kendisini çok seviyor ve destekliyoruz.
and Turkish world so much, and it is so valuable for me. That's why uh, we support him and we love him so much.
Hayran buluşması Kazakistanlı sanatçıların sahne almasıyla devam etti. Dimash repertuarındaki en sevilen şarkıları kendisi seslendirdi.